Merhaba sevgili dostlar. Ee, önceki düğüm videosunda kelepçe, kendimin geliştirdiği, e, adını da kelepçe düğümü koyduğum e, bir düğüm paylaşmıştım. Bunu ben e, doğa etkinliklerinde birçok yerde kullanıyorum. Kelepçe düğümü e, dememin gayesi şu arkadaşlar. Bunu bir kelepçe olarak da kullanabiliyorsunuz. İşte Allah göstermesin, hani e, neyin ne olacağı belli değil. İşte bir grup etkinliğe gittiniz. Birileri taşkınlık çıkartıyor. E, o birilerini muhafaza, gruptan ayırmak, bağlamak için gibi gibi aklınızda bir birçok senaryo oluşabilir. E, bu tür senaryo senaryolara hazır, hazırlıklı olmak adına e, bu düğümü sizlerle paylaşıyorum. Önceki videoda zaten bahsetmiştim. Şöyle iki ipi, kalın iki ipi üst üste getiriyoruz. Daha sonra şöyle bir halka yapıyoruz. Bu şekilde. Bu halkayı da şöyle ana ipin ucu, e, soldaki ipi ana ipin altından geçirdik. Daha sonra içerisinden geçiriyoruz. Bu şekilde. Sonra uzun ipi de bu halkanın içerisinden alıyoruz ve kelepçe düğümümüz hazırlanmış oldu. Sevgili dostlar, önceki videoda da anlatmıştım. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Bunun bunu uygulamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kelepçe düğümünü yaptık. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Bu düğüm şöyle iki e, halka oluyor. Bunu bu şekilde bileğine geçirip aşağıdan aşağıdan şu şekilde sıkıyoruz. Sıktığımızda bu e, sıkışmış oluyor. Yalnız burada dikkat edeceğimiz konu şu sevgili dostlar. Bu düğüm şu üstteki düğümlerle, iplerle pardon, çekerek rahatlıkla açılabilir. Bunu önlemek için şu kısma bir tane kilit düğüm atacağız. Bunu da şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle halka yapıyoruz. O halkanın içerisinden bunu geçiriyoruz ve sona doğru İyice sıkıştırıyoruz. Bu kilit düğüm ile bunu komple bağlamış olduk. Şimdi e, örnek vereyim, kelepçelediğimiz şahıs kesinlikle ve kesinlikle bunu açamayacaktır. Buradan da bu zaten kilit düğüm ipleri sıkıştırdığı için açılmayacaktır. Umarım faydalı olur. Umarım bu tür e, durumlarda <clears throat> durumlara kalmazsınız. Ama yine e, nihayetinde insan insanız. Başımıza nelerin geleceğini bilmiyoruz. Bu bilgiyi de sizlere paylaşmak istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.